Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalama yapmadan, beklemeden nefis bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim ve hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabıma 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı su, 1 tane yumurta, doğradığım 1 tane kapya biber, 1 tane patates rendeledim ve 50 gram kadar peynir, lor peyniri de kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanoz ilave ediyorum. 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Daha un ilavesi yapacağız. 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. İkinci su bardağımızın yarısını ilave edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir hamur elde ettik. 1,5 su bardağı un kullanmış olduk. Tavamızı ocağımıza alalım. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Tavamızı kızdıralım. Harcımdan 2 kepçe ilave yapıyorum. Ocağımız orta ateşte olsun arkadaşlar. Çok üzerini fazla açmayalım ocağımızı. Kenarından yağ ilave edelim.
Arkadaşlar hamurumuza tuz ilavesi yapmayı unutmuşum. Ben şimdi ekledim. Sizler de kusuruma bakmayın lütfen ve silme yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapabilirsiniz. Kepçenizin büyüklüğüne göre tavaya alacağınız hamuru ayarlayın. Kahvaltılığım hazır arkadaşlar. Bakar mısınız? Nasıl da güzel oldu. Misler gibi hamur yoğurmadan, uğraşmadan nefis bir kahvaltı hazırlayabilirsiniz kendinize. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah.